Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Minecraft'ta Netherite bulunur onu göstereceğim. Daha fazla bunun gibi için aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone olabilirsiniz. Şimdi Netherite nedir? Netherite, Nether'da bulunan elmastan bile daha değerli ve daha e, nadir olan madendir. Şöyle nasıl göründüğünü de göstereyim maden halinin. Şöyle Netherite ingot, bu da Netherite scrap, Netherite parçası falan yani Türkçe'de. E, Netherite madenini kazdığınızda bunu alıyorsunuz. Bundan dört tane lazım. Şöyle dört tane. Üstüne bir de dört tane altın ingotla birleştirdiğinizde bir adet Netherite e, ingot'ı elde etmiş oluyorsunuzdur. Bu Netherite'ı da aldıktan sonra herhangi bir elmas item'la birleştirip onu Netherite haline çevirebilirsiniz. Şimdi o zaman Nether'a gidelim ve e, gösterelim. Okey, Nether'da aslında her yerde Netherite bulunabilir. Ancak en sık bulunan e, yerler bayağı yer altında, on dördüncü katmanda falan. Hangi katmanda olduğunuzu F üç tuşuna basarak anlayabilirsiniz. Şu anda büyük bir ihtimalle Facecam'den görünmüyordur. Yeni video çekme programı test ediyorum bu arada şu anda. Ee, D üç D Gear diye bir şey. Her neyse, e, aşağı kazdığınızda şey olacaktır. X, Y, Z kısmında olacaktır. Onun, e, ortadaki kısmının dört olması lazım. Şöyle yere kazayım iyice. Kapatalım üstümüzde. E, şu an sekizinci seviyede falanım. Bu seviyelerde de aslında bulabiliriz. Ee, en, en sık bulunan yerler ancak, e, dediğim gibi on dördüncü seviye falan. Böyle sekiz ile on dört arası falan daha çok. Buralarda bir kazmaya başlayalım. Ancak normal kazma değil. Ee, bizim yatak kullanmamız lazım. En kullanışlı, en iyi maden kazma tekniği çünkü yataklarladır. Şimdi ne yapıyorsunuz? Şöyle bir yere geçin, herhangi bir yer. Birkaç blok kazın. Ee, hatta evet şöyle kazın. Sonra yatağı koyun. Buraya blok koyun ve patlatın sağ tıklayıp. Ee, bilmiyorsanız söyleyeyim. Nether ve başka boyutlarda yatağa yatamazsınız. Ee, normal dünyada, normal boyutta sadece yatağa yatabilirsiniz. Başka boyutlarda uyumaya çalıştığınızda da yatak havaya uçuyor ve etraftaki bayağı şeyi de kazıyor. Netherite hakkında bir bilgi daha. E, asla patlamaz. Yani patlama dayanıklılığı bayağı yüksektir. Ben azıcık şimdi yukarıdan bir yerlerden kazmak isterim. Mesela şuraya bir yatağımızı koyalım. Böyle ve böyle. Bakalım Netherite var mı hiçbir yerde? Ee, yok gibi. Bu arada önüme blok koyuyorum çünkü eğer survival modda olsaydınız, e, canınız bu, bu şekilde hiç gitmiyor. Hatta şöyle survival moda geçelim. Game mode survival. Oh, doğru. <laughs> Kıramıyordum. Yatağa koyalım. Bloğu ve boom. Gördüğünüz gibi normalde ölürdük. <laughs> Netherite zırhımız bile olsa patlamadan, ancak e, ölmedik. Çünkü önümüzde blok vardı. Bu da Minecraft fizikleri. Böyle en etkili şekilde kazma tekniğidir bu. Böyle, e, kaza kaza eninde sonunda bulacaksınızdır Netherite'ı. Birazcık kazmaya devam edeyim o zaman. O kısmı hızlandırırım.
Ve fark etmişsinizdir, orada önüme ya-, e, blok koymadığım için geri uçtum Creative'de olduğuma rağmen. Canım gitmiyor, Creative'deyim. Ondan... Oh! Ve bulduk. Vay be. <laughs> Bunu fark etmemiştim. Ee, evet, böyle etrafa da azıcık kazabilirsiniz. Mesela ben düz giderken böyle buldum. Kaç madenmiş bu? Bazen iki madenlik falan da çıkıyor. Ancak çoğu zaman böyle tek bir maden olarak çıkıyorlar. Ve evet, netherite, e, madeni böyle görünüyor. Ancient debris, yani antik parçacıklar falan gibi bir şey. Debris şey diyebiliyorum, bir patlamada ya da bir olayda falan kalan parçacıklar falan gibi oluyor galiba. Ee, her neyse, bunu şimdi kırmak için elmas kazma ihtiyacınız olacak. Başka kazmaları kullanırsanız olmuyor yani. Ve bundan dört tane almanız lazım. Yoksa, e, hiçbir şey yapamazsınız. Evet. Şimdi ben böyle bir yere geldim. Buradan netherite'la nasıl, e, elmas şeyleri birleştirirsiniz onu göstermek istedim. Örneğin bir elmas kılıca birleştirelim. Bu arada crafting table'da alayım. Şu e, en, şey ingot nasıl yapılıyor onu da göstereyim tekrar. Şuraya crafting table'ı koyalım. Ee, herhangi bir şekilde koyabilirsiniz. Ben şöyle bir koyayım mesela. Netherite ingot aldık. Bunu sonra smithing table yapmanız lazım. Buna, e, item, netherite ve bu şekilde, e, alıyorsunuzdur yani netherite eşyaları. Neyse arkadaşlar, umarım kadar videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi açıdan videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. O zaman görüşürüz.